Necla şuna iki süt ver ya. İki süt ver, yerim ben seni ya. Tamam ben seni mamayla beslerim ya. Yavrum benim ya. Bak ne kadar süre oldu. Erken doğumun, dengesiz doğumun etkileri. Hani bazıları diyebilir. Ya sen işte anneye müdahale ettin, yavruları yerinden aldın falan da değil yani. Annede kaynaklı bir dengesizlik var. İşte ama bu da direniyor yani. Allah'a çok şükür inşallah hayata tutunur. Bir tek bu kaldı. Hani bilmiyorum o an saymadım. yedi sekiz tane olabilirdi yavrum. Seni yemek yerken mi görüyorum ben? Ay kurban olurum sana. Hani ben seni yerim ya. Hadi bakalım ya. Senin mutluluğun ayrı bir şey. Öbürlerinin hüznü vardı da. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım. Şükür iyi dayandı, iyi dayandı. En dirençlisi bu çıktı. Neclam? Yerim ben. YouTube Serhat Yiğit. He söyle derdini söyle arkadaş ya. Derdini söyle ya. Gel sana mama verelim ya. Sen mama yemeye başlamışsın. Al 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 al. Ah gel gel korkma korkma korkma. Kız ben senin amcan sayılırım. Korkma. <laughs> O ne lan? Kız ben senin amcan sayılırım. Tövbe estağfurullah. Yeğen sayısı çok olunca bizde öyle oluyor. Hadi bakalım. En son kaç saydım? yirmi beş tane mi? yirmi yedi mi? yirmi sekiz tane yeğen var. Birinci dereceden. He, yerim ben sizi ya. Hadi bakalım. Erkek olursa adını Yiğit koyalım. <laughs> Madem öyle bir şey olur. Şşt, kavga yok, kavga yok gençler, kavga yok. Tamam geleceğim, tamam. Yiğitlerim şeker. Ya kusura bakma. Az ilgi gösteriyoruz da ne bak o kadar bebe şey be aşağıdakiler işler güçler. Yerim ben seni, yerim ben seni. Küçük Neclam, küçük Neclam. <laughs> Ay benim iyiyim, güzelim benim. Ay benim ya. Ben sen, sen erkek miydin kız mıydın? Fark etmez ki bana. Erkek olsan ne? Yerim ben seni baba. Erkek olsan ne? Kız olsan ne? Senin o kalbin, o senin güzelliğin, o sevgin yeter bana ya. Bak bak bak. Fatma bebeleri bırakıp geldin mi kız? Tamam. Huysuzluk yapma, havlayıp ne etme ya. Bu da kısa bir videosun, belki YouTube'a ekleriz ya. Anam anam anam. Hay maşallah şu güzelliğe bak ya. Ay parçası ya. Ay parçası. Şşt, erkek olursa adını Yiğit koyacağım. Kız olursa daha düşünme. Bakacağız, ona da bakacağız. <laughs> Hadi bakalım. Şşt. Ne? Neydi benim sevdiğim bir isim vardı. Hey yabancı bir isim var. Kız olursa ama söylemeyeceğim. Kız olursa o zaman o, o ismi söyleyeceğim bana. Ne bileyim söylemesi çok güzel. He böyle söyleyince dilde kayarak gidiyor isim ya. Yani tekrar tekrar söyleyesi geliyor insan. <gasps> Şeker. Yerim ben seni ya. Ben seni yerim ya. Ben seni yerim ya. Ben seni yerim. Vay benim balım.
Benim. Anan nerede? Mobil bizi terk etti. Ananı sizi terk etti. Hepinizi bana kilitledi. Şşt, gariban. Ben seni yerim. <laughs> Baba baba baba. İnşallah babama çenemi mi yiyeceksin? Çenemi mi yiyeceksin sen benim babama? <laughs> Ya böyle bir tatlılık var. Hadi bakalım. Tamam dur. Biraz da kemik getireyim. Tamam dur. E Necla'ya daldık. Videoyu biraz uzun tutmak için ne yapak? YouTube'a video yüklüyorum. Millet yarım saat yüklüyor. Gerçi bizimkini beş dakika seyretmiyorlar. Hala anlamadınız mı bilmiyorum ama arkadaşım. Ya orası bu canlara iyilik olsun diye, katkı olsun diye ya. Bilinirliğimiz artsın diye ya. Videolarını izleyin ya. Bunların hatırına, şu güzelliğin hatırına izleyin ya. Anam anam. Buyur. Kimsesizliktir bu ya. Başka hiçbir şey değil. Ya ama senin huzursuzluğun kime? Neye sinirlendin ya? Akşam karı evden yağ mı istedi? Ne istedi sanki hayret bir şeysin ya. Görene der ki bir teneke yağ istediler. Yok dediler ki evin kağıt havlusu bitti bilmem ne oldu onlardan istediler. Ha? Ne istediler? Derdin ne senin Allah Allah? Ha? Bir de öyle dertlerin olsa. Her şeye zam geliyor. Peynire, süte, ete, süte her şey. Bir de kemik fiyatları. Kemiğin kilosu on beş lira olmuş ya. Kasaptan çıkma kemiğin kilosu on beş lira olur mu? Mama fiyatları desen almış uçmuş gidiyor başını. Bu garip neylesin ya? Tavuk kırı, kemik kırıntısı. Bizim aldığımız yer gerçi bir yer var toptancısı. Hani biraz daha uygun alınabilir de bu sefer de işin içine mazotu düşüydü buydu girdiği zaman aynı yere geliyor yani. Yolumu değiştirmem gerekiyor. Tabii ben zaten buraya nereden geliyorum yani? Keşke evim şurada yakında bir yerde olsaydı ben size her türlü bulurdum yani. Ama işte ne yapacağız? Ya şey değil yani. Olsun. O zaman da farklı olur. Farklı olur. Ama öyle olmuyor yani. Aynı yere geliyor yani. Her neyse. Necla'm yerim ben seni. Yerim ben seni. Kız şuna sütleri de görelim ya. O kadar yedin ya. Gerçi o da biraz mama yedi. Yerim ben seni. Necla. Anam anam anam. Ah. Yerim ben seni. Hay kurban olurum ben sana. Ben sana. Başka biri olacak da Necla emecek birini. Sen erkek misin kız mısın? Seni bir kez daha alabilir miyim elime? Maşallah maşallah. Tüyleri falan gerçekten zor gelişiyor yani. Normalde bunların gitmesi lazım. Anam ayakkabı. Patinin rengine rengine bak ya. Dersin ki sanki şeyle çizilmiş. Kalemle çizilmiş ya. Bir aylık oldun hala dengesini kuramıyor. Ya şuna bir süt ver arkadaş ya. Bir süt ver ya. Hadi ya. Adam süt için emek veriyor bak. Di, dirseğini de dur. Dur be. Ben, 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 ben verdireyim mi? Ben verdireyim mi? Necla, Necla süt versene şuna Necla. Hadi ben seni yerim ben. Anam, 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 anam. Ulan acaba bu bebe huyu sapını versek mi? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Sütü alabileceksin. Ağlamayana mama yok diye. Kız yanlış tarafa gidiyorsun. Doğru tarafa gitmiyorsun ya. Bak doğru taraf orası gel. Kız kalçasından değil memesinden emeceksin ya. Necla şunu yönlendir ya.
Hadi bak. Hadi bakayım doğru yolu bulacaksın. Hadi bakayım hadi. Hadi imana gel hadi. <laughs> Hadi git git o tarafta o tarafta. Şu o tarafta. Dur bak dur bak dur bak. Dur bak dur bak dur bak. Dur bak. Hoppa hoppa. Ah, ah, ah. Hadi bak hadi bak. Aha. Kafayı kaldır onu da sen bu ben ne yapayım o kadar daha kız bana müsaade ediyor yani. Bir tanesinden bir tane depoya yanaş ya. Benzin istasyonu gibi mübarek ya. Kız senin şeye zam geliyor mu gece yarısı? Bu ara var ya gözümüzü açamıyoruz Necla. Hiç vallahi var ya. Şeye döndük ya, sırtımızdan sopayı, soframızdan zamı eksik etmiyorlar yani. Vallahi böyle bir şey yok ya. Allah yardımcımız olsun ya. Öf. Kış geldi beni efkar bastı, işler düşünce ben bu işlere çok fazla şey yaparım ya. Kışın bizim işler düşüyor yani, yokluk zamanları. Yoksa ben kimseden bir şey mi isterim, Allah'a çok şükürler olsun. Elimden geldiği kadar, yetebildiğim kadar, yetmediğim yerde susmasını bilirim ben ya. Ne yapabilirim? Üç kere geliyorsam iki kere geleceğiz yani. Ama bir şekilde geleceğiz yani. Yerim ben seni ya. Yerim ben seni. Oğlum benim. Ne yapacak bir şey yok. Elden geleni yaptık biz. Hadi bak. Şuna bir süt ver ya. Şuna bir süt, pompaya bir süt yolla ya. Tamam ya. Tarife neyse ben sana iki kemik fazla vereceğim ya. Tamam iki kemik fazla getireceğim ben sana ya. Ben karşılıyorum arkadaşım. Versene ya. Ücretli değil mi arkadaşım bu? Ücretli değil mi ya? Yerim ben seni. Vardır bir bilgi yani. Sütten mi kesiyor ne yapıyor bilemiyorum ama. Veya depoda olacak baksana. Hadi bakalım. YouTube Serhat Yiğit kanalındasınız. Videolarımızı izleyin. Tavsiye edin, paylaşın, bilmiyorum. Hani bu canların karınları doysun ya. Ah. Ah. Hadi annem vermezse son kalan mamaları biz verelim. Yerim ben seni şekerim. Bu sana saldırır yoksa dur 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 ben seni yerim. Sen de beni çok seviyorsun ama bak vallahi sana saldırır. Hadi gidelim. Gidelim de kemik vereceğim de hadi. Hadi bakalım. Necla kendine iyi bak. Hadi gelin uzaklaşın. Küçük Necla. Vallahi hiç dinlemez ananız var ya hepinizi parçalar. Hadi bakalım hadi bakalım. Oo Golden yavrusu sen de şıkırması sen de mi geldin? Hadi bakalım. Bakıyorum da hiç ekmeğin yüzüne bakmıyorsunuz. Dur dur bakayım. Hadi bakalım yukarıda devam ederiz. Gel. Siz geldiyseniz yanıma durdurmaya gerek yok. Bu da bize gönderilen en son mamaydı. Balıklı mamamız o da bitti. Hadi bakalım hadi bakalım çıkın hadi gelin hadi çıkın hadi çıkın. Hadi çıkın hadi çıkın. Hadi gel hadi gel hadi gel. Hadi bakalım. Obo. Hoppa. Yavrularım. Hadi bakın. Yavrularım. <laughs> Tabii yukarıdan çağırmak kolay. Siz kalabalıksınız. Hadi bakayım yerim ben sizi. Hadi bak. Hadi bakayım hadi bakayım. He. Biz de böyle. Tamam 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 tamam. Hop.
Dur. Hadi bak. Ah, ah. Yerim ben seni. Yerim ben seni. Ah. Hadi bakalım. Ah. Ee, görüntü niye böyle çıkıyor? Yok güzel. Işıktan. Hadi bak. Yiyin bak. Yiyin bak. Hadi bak. YouTube Serhat Yiğit abone olmayı unutmayın.